Halit Bey.
Gülhayat.
Hiç rahatsız olmayın Halit Bey. Ne oldu, neyin var?
Üşüttüm.
Kıyamam sana.
Kıyamaz mısın?
Kıyamam. Dün gece sen gelmeyince Halit Bey hevesini aldı. Zavallı Gülhayat'ından vazgeçti diye çok korktum.
Korkma Gülhayat. Ben sana daha doyamadım.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Doğruyu söylüyorum.
İspat et o zaman. Ama yarın akşam.
Gülhayat bak gene naza başladın.
E, seven kadın nazlı olur Halit Bey.
Gülhayat beni seviyor musun?
Yarın akşam bekliyorum.
Soruma cevap vermedin ama.
Özledim seni.
Gülali'yi kurtarmamı neden istedin?
Beni ne kadar istediğini anlamak için. Canına kasteden oğlunu affetmeyi göze alacak kadar isteyip istemediğini anlamak için.
Seni ne kadar istediğimi anladın o zaman.
Anladım Halit Bey.
Yarın akşam.
Yarın akşam.